Küçük çocuk birinci sınıftaydı. Okuyup yazmaya henüz başlamış, dilekçe denilen şeyi de yeni öğrenmişti. Canı bir şey isteyince bir dilekçe yazacak, altına da imzasını attığı anda istediği her şey hemen gelecekti. Karne aldıkları gün çantasını bir tarafa atıp sokağa çıktı. Yaşadıkları binanın yan kısmındaki alan top oynamak için seçilen yerdi. Ama o kısa boylu ve çelimsiz olduğundan maçlara alınmazdı. Bu durumda ister istemez misket oynar ya da bisikletiyle dolaşırdı. Küçük çocuğun babası aynı binada kapıcılık yapıyordu. Allah bereket versin, aç değillerdi ama ay sonunu zor getiriyorlardı. Çocuk babasının halini bildiğinden ondan bir şey istemeye çekiniyordu. Altındaki bisiklet apartman sakinleri tarafından atılmış, kısacası çöpe bırakılmıştı. Küçük çocuk bisikleti oradan almış, 2 yıl boyunca gezip durmuştu. Bisikletin her tarafı döküktü. Üzerinde boya diye bir şey kalmamış, tüm metal kısımları paslanmıştı. Pedalları yamuktu, selesi de taş gibi sertleşmişti. Esasında bu durumdan pek şikayet etmezdi. Fakat bisiklet geçen sene bile küçük gelmişti ona. Bu sene mecburen terk etmek zorundaydı. Küçük çocuk bisikleti aldığı yere, yani çöp bidonlarının yanına koyduğunda aklına çok parlak bir fikir geliverdi. Bir dilekçe yazıp yenisini isterdi. Ama nereden? Dilekçeyi kime göndermeliydi? Annesi 3 gün aç kalsalar da başkasından bir şey istemeyi uygun bulmazdı. O halde dilekçesini Allah'a gönderirdi. Zaten dedeci de Allah'ın çok zengin ve cömert olduğunu, insanlara ne kadar hediye verirse versin, zenginliğinin bir gram bile azalmayacağını sık sık tekrarlıyordu. Çocuk karar verdiğinde hemen işe koyuldu ve titizlikle yazdığı dilekçeyi bir uçan balonun ipine bağlayarak onu dualarla serbest bıraktı. Dilekçesinde, "Allah'ım, bisikletim eskidi, bana yenisini gönderir misin?" yazıyordu. İmza yerine ise onu çağırırken kullandıkları isim vardı. Ufaklık.
Küçük çocuğun gözü gökyüzüne bıraktığı balonun üstündeydi. Sert bir lodos rüzgarı onun yükselmesini engelliyor, binaların arasında bir aşağı bir yukarı gezdirip duruyordu. En sonunda balonu dar bir sokağa giderek gözden kayboldu. Küçük çocuğun canı sıkılmıştı. Balonunu gökyüzüne çıkarken görememişti. Bu yüzden de dilekçesini tekrarladı. Köşedeki ihtiyardan bir balon daha alıp ikinci dilekçeyi de gönderdi. Rüzgar o sırada biraz hafiflemişti. Balon hızla yükselirken küçük çocuk tekrar dua etmeyi unutmadı. Çocuk arkadaşlarının arasına dönünce onlara dilekçesinden uzun uzun bahsetti. Fakat onlar gülüp duruyorlardı. Hem de kahkahalarla. Kısacası hepsi dalga geçiyordu onunla. Ama bunlar hiç önemli değildi tabii. Dilekçesi yerine bir ulaşsın, bisikleti kesinlikle gelirdi. Ufaklık maç yapanlara hayranlıkla bakarken sokağın hemen başında bisiklet taşıyan genç bir adam fark etti. Her yanında ışıltılar saçan bu alet kim bilir hangi çocuğun karne hediyesiydi. Top oynayan çocuklar da maçı bırakmış, meraklı bakışlarla o adamı izlemeye koyulmuşlardı. Adam onlara bir şeyler sorduktan sonra çocuğun yanına kadar sokuldu ve yanağını okşayıp "Merhaba arkadaş," dedi. "Ufaklık denilen adam sen misin?" Küçük çocuk ağzını açtı ama bir ses çıkartamadı. Cebindeki misketler sanki tek tek boğazına dizilmiş, nefes almasını zorlaştırmıştı. Sadece başını sallayabildi. Adam kısık bir sesle "Dilekçen kabul edildi ufaklık," dedi. "Hediyeni inşallah beğenirsin." Adam bisikleti onun kucağına koyarken küçük çocuğun titrediğini fark etti. Ve heyecandan al al olmuş yanaklarına bir öpücük kondurup uzaklaştı. Bisiklet getiren adam yan sokağa dönerek üst kattaki dairesine çıktı. Kapıyı açarak içeri girdiğinde kendisine doğru koşan küçük bir kız çocuğu "Baba!" diye bağırdı. "Pencereden içeriye uçan bir balon girmiş, biliyor musun?" Adam onu sevgiyle kucaklarken "Biliyorum yavrum," diye tebessüm etti. "Sen uyurken girmişti. İpine de bir kağıt bağlamışlar," dedi.